Yermi kütüphanesine geldik. O orada da var arkadaşlar.
Ne var orada?
Orada da var arkadaşlar. Oyun yeri.
Burada da var oyun yeri. Burada da oyun yeri.
Orada da var. Üç tane var.
Beren, nereye geldik?
Yermi kütüphane.
Evet. Biz çünkü Rami Kütüphanesi'ni çok seviyoruz. Çünkü Beren burada kitap okumayı çok seviyor. Ama bugün burada etkinlik varmış. Okula başlama etkinliği. Bakalım nelere gideceğiz, neler. Hadi gidelim. Hadi oraya gidelim. Selen Hüsna bu oyuna gitti. Burada da ip atlama etkinliği var.
Ben belki bunu yapabilirim.
İpi mi? Tamam. Hangisine? İpe mi gideceğiz şimdi? Bakalım nereden başlıyoruz? Hadi eğlenmeye başlayalım. Evet, ilkin böyle küçük bir şişme parkur alanı var. Ona gelmek istediler. Tabii çok kalabalık. Bekliyoruz. Evet, sıra bize geldi. Çıkarma, boş ver ya. Tamam. Hadi çık bakalım Selen Hüsna. Hadi çık bakalım Beren Esma. A- Anam tepeye çıktılar bile. <laughs> Ya, yavaş. Hadi gelin bakalım, parkur bu. Aşağıdan mı yukarıdan mı? Yukarıdan mı aşağıdan mı parkur? Hop, gel bakalım. Geliyorlar. Emekliyor musun kız? Yukarıdan mı? Çok pardon. Geliyorlar. Şimdi bir de buradan. Buradan gelecekler ama gelemiyorlar. Gelemiyorlar. Aha Selen geldi. Emekle. Atla. Atla Selen. Selen atla. Atla Selen. Atla Selen. Hop. Hoppa. Beren gel. Selen dur orada, ablanı bekle. Aha Beren yıktın ortalığı. <laughs> Selen. Bekleyin bir, öndekileri bekleyin, biraz ilerlesinler. Bekleyin öndeki arkadaşları. Selen biraz gitsinler, bekleyin. Oğlum tersten gitme. Tersten olmaz. Tersten olmaz çocuğum, tersten olmaz. Gel. Gel bakalım. Hop. Hop. Atlayın. Hop, düştüler. Anam bu parkur sizi çok yordu. Çok yordu bu parkur sizi. Ve en son buradan çıkacaklar. Allah, geliyorlar. Geliyorlar. Gel bakalım. Bekle kardeşi, bekle Selen Hüsna. Hop. Selen düştü.
Üç ver abi çünkü.
Gel bakalım.
Hadi gelin bakalım.
Anne ben bir daha.
Sıraya gireceksiniz.
Bir daha.
Hadi gelin bakalım.
Anne bir daha.
Tamam. Şimdi başka bir parkura gideceğiz, tamam mı çocuklar? Hoppa, düştü Selen. <laughs> Burada şöyle bir langırt oyun alanı var. Beren belki bunu yapar da Selen Hüsna yapamaz. O yüzden burayı böyle es geçelim. Sadece size gösterelim. Çocuklar birbirlerine bağlanıp gol atmaya çalışıyorlar. Küçük langırtın şişme hali. Evet. Şimdi burada kocaman dev gibi bir Jenga koymuş ablası. Çocuklar oynasın diye. Sıraya girin bakalım çocuklar. Sıraya girin, sıraya girin, sıraya girin. Heh. Sen de mi yapacaksın? O da mı yapacak? Evet, tamamlandı mı Jenga?
Zaten şimdi gidiyorum.
Tamam, hadi. Seç bakalım ne? Öyle hepsine dokunarak olur mu? Dokunduğunu alacaksın değil mi ablası? Sıradaki. Kocaman Jenga gördün mü Selen Hüsna? Tamam. Geç Selen. Evet, onu al. Arka taraftan çıkıyor. Al bakalım arkadan onu Selen Hüsna. Yavaşça çek. Koy bakalım yukarıya. Aferin. Sıra ablanda Beren Esma. Yavaşça çek arkadan. Evet, evde oynamanın faydaları hemen buldunuz valla. Bravo size. İyi eğlenceler. Naila Beren Esma. Söyle neli istiyorsun? Elmalı. O yeşilci. Selen Hüsna elmalı Osmanlı macunu istedi. Ha bakalım. Beren Esma sen? Portakallı Beren Esma da portakalcı. Annesi de limoncu.
Teşekkür ederim.
Vallahi veriyor. <laughs> Teşekkür ederiz abisi. Heh, sağ ol. Ben de aldım hakkımı. <laughs> Ben de aldım. Beren limonlu aldım bak. Nasıl? Hmm. Hmm. Çok güzel. Tut bakayım. Selen. Gel gel. Gölgede bir yerde oturup bunu yiyelim olur mu? Tamam, oraya sonra bakarız. Dene tabii. Limonlu dene.
Ben de deneyeceğim.
Dene. Portakallı. Limonlu. Portakallı. Elmalı dene, elmalı. Hı, elmalı. Tamam, şimdi Osmanlı macunu yiyoruz. Teşekkür ederim. Karagöz Hacivat oyun oynatıyor kızlara. Beren, bitiremedin mi? Selen sen de yapsana hareketleri.
<laughs> Selen yapıp burada Hacivat'ımız var. Karagöz nerede? Karagöz orada dinleniyor. Kızlar bağırıyorsunuz.
Erkekler bir. Erkekler hayır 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 hayır. Bir dakika.
Kızlar çığlık atmaya müsait hemen.
Kızlar da başlamadan bu kadar geliyor.
<laughs>
Evet, hazırsak kızlar. Bir, iki, üç.
İki, üç. <laughs>
Evet, bu turun galibi erkekler oldu. Erkekler zaten bayıldı gitti. Kızlar çok kuvvetlidir. Bir alkış verelim kızlara. Bu turun galibi kızlar oldu. Evet, şimdi herkes yerlerine geçsin bakayım.
Biraz öne doğru geçin kızlar.
Herkes tekrar tribünlere. Tribün, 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 tribün. Hadi bakalım. Bir, iki, üç kelebekler gibi.
Ha, herkes yerine.
Buradaki
Mısınız?
Üç deyince başlayacağız. Bir saniye bekleyin.
İp çekiyoruz. Çek! Çek, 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 çek. Çek, çek. Woohoo! <laughs> Çek, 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 çek. Aferin çocuklar, çekin, çekin, çekin. O tarafa, o tarafa, çek, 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 çek. Çal abisi, çal bir çifte derle. <laughs>
Tamam, tamam, tamam. Kelebekler kazandı.
Oley! Kazandınız Beren Esma. Çak! Kazandınız. Aferin. Hadi gel. Ne oynayacağım Beren?
Ders.
Tamam. Selen sen de oynayacak mı dart? Atacak mı bir tane? Tamam hadi sıraya girin bakalım. Sırada bekliyoruz. Gel. Ne yapacaksınız şimdi? Uzaktan mı atacaksın? Uzaktan atma kız. Uzaktan atabiliyorlar mı? Selen sen yaklaş. Selen sen aş, yaklaş yavrum. Öne gönder Selen'i. Selen'i öne gönder. Yaklaş Selen. Yaklaş yaklaş. At bakalım Beren. Oo, Beren on üç. Beren on üçe vurdu. Selen al yerdekini. Aa, biraz kargaşa oluyor. Çokluk var abisi. Yapacak bir şey yok. Bravo. Çok güzel atıyor çocuklar. Aferin oğlum. Bak yirmiye attın. Aferin sana. Bekle. Selen atamadın sen, abiden rica et. Uzaktan attın çünkü. Yaklaş şimdi abiye, yakından at.
Ama orada da yüz.
Evet abisi şimdi tekrar verecek.
Yeni gelen kim var?
Yeni gelenlere verin. Ha? Selen dur atma bekle. Oo Selen on altıya attın ha. Aferin. Çak.
Başka kim yeni geldi?
Çak. Tamam hadi gel sıramıza gidiyoruz. Ben seni çekmedim gittin tam on ikiden kırmızıyı vurdun. Çekseydim kesin biri vururdun değil mi?
Vurdum ki.
Tamam biri vurdun zaten ama çekmedik. Burada da şimdi on ikiden vurdu. Çak.
Tamam yeter daha. Yeter. Güzel bu oyun. Şimdi şişme kaydırağa geldik. Aktivite alanında. Şişme kaydırağa bineceğiz. Nereye bineceğiz Selen?
Ona.
İsmi ne? Şişme kaydırak mı?
Biz bunu izleyelim. Onunla oynanalım.
Tamam.
Ben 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 ondan sonra ip atlayacağım.
Tamam. İnşallah. Şimdi buna bineceğiz. Evet. Selen geçiyor. Selen girdi. Beren gir. Hop. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Hop. Kaydırağa doğru gidiyorlar. Sırayla. Abi sıraya koyuyor.
Kayan girmesin.
Evet, şimdi bizimkiler gidiyor. Ablası kardeşini kolluyor. Ben de şimdi bu taraftan şu tarafa geçeyim. Pardon, pardon. Evet, geldiler. Kayın bakalım. Çocuğum. Hadi kay, hadi kay. O zaman çekil, biz kayalım. Heh. Hadi gel bakalım. Kay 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 kay. Selen kaydı. Beren de geliyor. Gel Beren gel. Hop, Beren de geldi. Hop hop hop. Hadi bakalım çıkın. Hadi çıkın bakalım. Beren şimdi ne yapacağım Beren?
Ben okuldaki çuval yarışında ben çekil çekil çekil.
Ne? Tamam tamam, çuval yarışı tamam. Önde durma, yan yana dizilin. Şimdi çuval yarışı. Evet. Çuval yarışı başlayacak. Anam ufaklık çekil oradan, ezerler seni. Çuval yarışı başlıyor.
Gönüllü alacağız. Sadece parmak
Daha geriye, daha geriye, daha geriye.
Çocuklar işaret edelim. Oturalım arkadaşlar. Oturalım.
Başla. Çuval yarışı başlasın. Geliyor, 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 geliyor. Aferin kız sana. Dön şimdi. Dön, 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 dön. Geri, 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 geri. Aferin sana.
Aferin. Düşmeden tamamladılar. Bravo. Bravo. Çuval yarışı da tamamlandı. Çok güzel tamamladın. Bravo. Bu da bitti.
İp atlayacağım.
Hayır, senin düzenin nasıl? İp atlama bölümüne geldik. Hadi in bakalım.
Uh-oh.
Ya. <laughs> Heh. İpi kontrol et.
Uh-oh.
<laughs> Aferin, alıştın. O aferin, çak gel. Bence de hiç yapmayan biri olarak çok iyi yaptın Beren. Hayır, daha önceden bizim çocukluğumuzdaki gibi atlamıyorsunuz ya siz. Artık öyle yok ya. Bak ne güzel, bizim çocukluğumuzdaki oyunlar daha eğlenceliymiş değil mi Beren? Artık bundan sonra yapar mısın? Bir daha gir hadi sıraya. Sıraya gir bir daha. Aferin kız sana. Evet Beren, arkadaşından gördüm, bakalım yapabileceğim mi? Oraya gitme, oraya gitme oğlum. Çarpar sana, ip çarpar. Evet değil mi? İki. Beren yan dursana, yan dur, yan. Heh. İki. Geç kalıyorsun atlamak için. Bir tur, bir tur önden. <laughs> Aa, olmadı. <laughs> Beren, üzüldün mü? Gireceğim mi tekrar sıraya? Hadi git sıraya, koş. Hadi son kez hadi. Yenilgiye doymayan pehlivan yine geldi. Ritme uy. Zıp. Beren daha önce. Bir tık önce. Bir tık önce. Zıpla. Son. Zıpla. <laughs> Tamam. Bu işi senin çalışman gerekiyor. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tek yapabildiğimde yapıyorum.
Tamam. Tamam. Şimdi direkt giremiyorsun. Anladın mı? Oraya randevumuz olunca gireceğiz. Geç kızım sen.
Bir yandan anladım.
Sen neye bindin? Randevu almadık anneciğim. Aldığımızda bineriz. Sen şimdi neye bindin?
Orada bir tane daha var bende.
Evet, el salla bir. Yürü yürü yürü. Oradan da çık. Çık çık oradan da çık. Hadi çık. Aferin. Şimdi ne taraftan gideceğiz peki? Kaldık burada. Çık oraya da çık. Dur bir bakalım şimdi. Selen, biz nereye koşuyoruz? Orası neresi? Ne sırası?
Yemeği.
Evet.
Pamuk şeker yemeye. Hadi bakalım, biz pamuk şeker sırasına gidiyoruz.
Evet.
Pamuk şekere giderken Selen Hüsna ablasını Karagöz Hacivat'ını orada görünce pamuk şekerden şimdilik vazgeçtik. Dönüşte mi alalım pamuk şekeri?
Kaç yettik orası?
Tamam. Gel Karagöz Hacivat'a bakalım.
Annesi. Şu çocuğun annesi.
Şu çocuğun annesi. Al bunu bu çocuğun annesi. Gel. Gel şuraya oturalım.
Evet, kaç kişi oldu bu arada?
Gel Selen, gel şu tarafa doğru gel. Burada Karagöz Hacivat oyunları var.
Doldu mu?
Gelin bakalım. Gel böyle. Oturun.
Tamam.
Hadi gel izleyelim onları, gel.
Yarışalım.
Selen yere mi oturacaksın? Selen yere oturdu.
Evet, güreş tavasına Demek ki kahve saatimiz gelmiş.
Bu oyun mu? Nasıl bir oyun?
Kahve
İzleyeyim mi? Tamam. Selen de burada bağdaş kurdu, izliyor.
Rami üç yüz yetmiş beşinci yürüyen yol yarışması üç yüz elli altıncı turunda.
Yürüyen yol. Yürüyen yol yarışması. Burada da Hacivat bekliyor.
Ama Pıtırcık sen de biraz sonra yarışalım. Sarı saç gel bakayım.
Karagöz nerede?
Yavrum.
Bu Karagöz orada ısrarla bekliyor gölgede.
Altın saç gel bakayım. Az sonra seç, e, yarışalım.
Heh, yürüyen yol.
Evet. üç, iki, bir yapıştır bakalım, hadi bakalım.
Başla.
Yolda zıplamak yok. Bravo, sadece yürüyoruz.
<laughs> Yapar.
Evet, Fenerbahçe çok güzel gidiyor.
E bunu biraz zor yaparlar. Bu palet yürüyüşü Beren Esma.
Fenerbahçe
Ama bunu yapmak biraz zor. Beren çok ciddi bir şekilde takıldı. Selen'e.
Evet, Fener gidiyor.
Sen de katılmak istiyorsan git abinin yanına. Git buradaki konuşan abinin yanına.
Çok güzel gidiyor Fener. Fener'le yola, yolu önünü aç.
Bak burada da yapıyorlar.
Oğlum.
Hop.
Yolu açın, yolu açın çocuğum.
Beren koşuyor.
Yavrum elini yolu önüne koy.
Abiye söylemeye koşuyor.
Hayır, yürüyorsun Fener'le. Yürüme, yürüme Fener'le.
Bak şu en sondaki yavruya bak. Hay maşallah.
Çok güzel, maşallah, maşallah.
Bir metre boyu var. Neler neler yapıyor orada. Dedim en azından.
Evet, palet yarışında, yürüyen palet yarışında şimdi Beren de yarışacak.
Çak. Birinci ol şu tarafa geçiyor.
İlla sıraya girmek istedi. Sıra ona geldi.
Evet. Birinci belli, ikinci belli, üçüncü belli. Şimdi bir beş kişi daha alacağım.
Hadi bakalım.
Lütfen pisti boşalt.
Evet. Tamam Beren. Beren girdi palete.
Anneler yardım edebilir.
Beren burada palette. Beren merhaba. Gerdirin. Daha başlamıyor. Bak şimdi Selen.
Hazır mıyız?
Bekle orada Selen.
Hazırsak başlıyoruz.
Evet Beren şu iki numarada.
Üç, iki, bir, kayıt.
Ha, başla. Evet geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar. Yürüyen palet. Yürüyen palet. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Ve Beren ikinci oldu. Aferin Beren. Aferin çak.
Evet, birinci belli oldu.
Çak Beren çak.
Birinci belli.
Birinci Bey. Gel bakayım.
Pisti hazırlıyoruz.
İkinci oldun. Güzeldi ilk defa deneme için.
Bir, o tarafa.